Bir bağlantı yapacağız abi. Çağatay Çelik hattımızda olacak. Galatasaray'daki Icardi gelişmesini bizlere değerlendirecek, anlatacak neler olduğunu. Çağatay merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler Çağatay. Direkt hiç uzatmadan sana sözü bırakalım. Son dakika gelişmesini sen bizlere aktar.
Galatasaray'da Mauro Icardi'nin MR sonuçları çıktı ve Arjantinli futbolcunun sağ ön diz çapraz bağlarında yırtık tespit edildi. Aynı zamanda bir menisküs hasarı da bulunuyor Icardi'nin dizinde ve bu da yaklaşık 6 ila 8 ay gibi bir tedavi süresine tekabül ediyor. Yani kısaca söylemek gerekirse Mauro Icardi sezonu kapattı diyebiliriz. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nin 4. haftasında Tottenham'la karşı karşıya gelmiş ve Icardi bir pozisyonla kaleciye pres yaparken dizinden sakatlanmıştı. Ardından oyuna devam edememiş ve sedyeyle saha kenarına gelmişti. Saha kenarında bir buz tedavisi uygulandı Icardi'ye. Ağrıların azaldığı ifade edilmişti. Bugün sabah saatlerinde bir MR'ı çekildi. Gece çekilemedi ödem nedeniyle. Dün kulüp doktoru Yener İnce basın mensuplarıyla yaptığı görüşmede Icardi'nin dizinde bir esneme olduğunu tahmin ettiklerini ifade etmişti. Ancak kesin sonuçların MR'dan sonra belli olacağını söylemişti bizlere. Ve MR sonucu Galatasaray taraftarını üzecek şekilde çıktı ve sağ ön diz çapraz bağlarında kopuk ile menisküs hasarı tespit edildi. Yani bu öngörülen tedavi süresi tabii 6 ila 8 ay olduğu için Mauro Icardi sezonun geri kalanında forma giyebilecek diyebiliriz Melih.
Peki oyuncuyla ön rehabiliteye başlanmıştır yazıyordu Galatasaray'da. Bir açıklama var mı? Yöneticilerden veya teknik direktör Okan Buruk'tan oyuncu nasıl hissediyor bunu biliyor muyuz? Muhtemelen tabii ki çok üzgündür. Fakat ona dair bir gelişme var mı sende?
Şu an için acil bir bağlantı olduğu için henüz kimseyle konuşma fırsatı bulamadık ama Galatasaray'da aile kültürü var. Muhtemelen oyuncunun hastane sonuçlarından sonra yöneticiler, özellikle Sayın İbrahim Hatipoğlu, futboldan sorumlu Sportif AŞ Başkan Vekili kendisini aramıştır.
Çağatay çok teşekkür ederiz bu son dakika yayın için. Evet, Çağatay'a teşekkür ettik. Üzücü bir durum. Yani kaleciye pres yaptığı bir anda hani işte bu presi daha önce birçok kez Galatasaray'ın yapamadığını veya bir dakikaya kadar yapabildiğini görmüştük. Bunu konuşmuştuk. Dün uzattıkça acaba ondan da olmuş olabilir mi diyorsun? Cevap ne dersin? Bir yere kadar mı dayanıyordu acaba?
Ya çok kestirilemiyor. Yani işte bir yandan bu tıbbi mesele, yani burası biliyorsun ülke kendi alanı olmayan şeyleri konuşma konusunda hevesli, çok insanı yetiştirmiş bir ülkemiz var.
Evet. Bu arada hani gerçi o kopuklar da ona bağlı değil.
Yani bu Benim çok tahmin edemediğim ama kendisi söylediği şeyin önemli bir etken olduğunu, hani 6 ay antrenman yapmadan gol kralı oldum, şey de öyle Mertens de asist kralı oldu dediği konuda yani o bir eksiklik olabilir. Ancak hani sakatlığının nedeni doğrudan bu mudur?
Tabii.
O hekimin işi yani. Benim çok o konularda bir şey söyleyebilecek durumda değilim. Şimdi kaldığımız yerden mi devam edelim? Buradan devam etmek istersin. Benim yani bildiğim bir alan değil. Yani işte Yener Hoca falan onlar herhalde, Yener İnce hocalar onlar edi konu ve terminolojik açıklamalarda bulunurlar bence.
Yani daha detaylı açıklamalar da gelecek. Bu da Galatasaray'ın yapmış olduğu paylaşımdı.
Tabii bütün oyun planlarını değiştirecek. Şimdi dedim ya hani ikiliydi tekliye dönecek. Belki Akil'deki yararını gördüğü için Batshuayi'yi Osimhen'i mi tercih edecek.
Batshuayi ile belki oraya devam edecek.
Ama hani bu Mauro Icardi'nin ızdırabını gidermez yani. Onu hani onu bağladığı yerden kurtarmaz maalesef. Hani öncelik oyuncunun ruh hali, yaşadıkları, çektiği acıdır. Onu da biz hissedemiyoruz.
Milli takım eski doktoru Cengiz Dinç bizlerle birlikte. Cengiz Hocam selamlar, saygılar. Daha öncesinde de sizinle Christian Eriksen, iyiyim sağ olun.
Bey, iyi yayınlar. Nasıl?
Eriksen konusunda bir röportaj yapmıştık. O günden bu yana nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. Gayet iyiyim. Her şey yolunda. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Sağ olun hocam, teşekkürler. Çok kıymetli vaktinizi bize ayırdınız. Çok teşekkürler. Öncelikle Icardi'nin sakatlığını sormak istiyorum. Çünkü biz okuduk, değerlendirdik ama bir doktor gözüyle, bu işin içinden biri gözüyle siz bize nasıl anlatırsınız? Icardi'nin sakatlığı tam olarak nedir?
Şimdi şöyle, kulüpten yapılan açıklamayı ben de sizin gibi okudum. Sağ dizinde yanlış hatırlamıyorsam bir ön çapraz bağ rüptürü ve bir iç veya dış olduğunu anladığım kadarıyla söylenmemiş ama bir menisküs yırtığının bu yaralanmaya eşlik ettiği bir diz yaralanması söz konusu Icardi'de. Şimdi ön çapraz bağ yaralanmaları biliyorsunuz sporda çok sık görülen yaralanmalar. Özellikle futbolda da sıkça karşılaştığımız yaralanmalar. Ve genelde de büyük olasılıkla bir cerrahi operasyona ihtiyaç duyan yaralanmalar. Çünkü bu bağ koptuğu zaman kendi kendini tamir etme şansı olmayan bir bağ dizin içerisinde olduğu için. Bu yüzden de başka bir yerden bir tendon grefti alınarak dizin içerisinde aynen bir ön çapraz bağının anatomik yerleşimini görerek o şekilde kemiklerin içerisine o bağ yerleştiriliyor ve aslında başka bir yerden aldığımız bir tendonun bir ön çapraz bağa dönüşmesi daha sonra zaman içerisinde meydana geliyor ve sporcunun bu süre içerisindeki fizik tedavi ve rehabilitasyonuyla süreç takip ediliyor. Genelde 6-8 ay arasında bu sporcuların sahaya dönüşleri sağlanıyor. Burada hani 6-8 ay niye böyle bir range var? Genelde 6 aydan önce saha dönüşüne izin verilmiyor. Saha dönüşüne izin verilmiyor derken sahada tabii ki bireysel çalışmalar sporcuya yaptırılıyor 4. 5. aydan itibaren ama 6. aydan önce müsabaka düzeyinde üst düzey yüksek performanslı bir müsabakaya katılmasına izin verilmiyor. Bunun da sebebi bağın orijinaline yakın bir hale gelmesini bekliyoruz. Bu yüzden de dediğim gibi bu süreden önce sporcuların genelde saha dönüşüne izin verilmiyor.
Hocam ilk başta sakatlığı öğrenmek istedik. Ardından da en çok konuşulan konulardan biri dün sahada yürüdüğü, üçlü çektirdiği bir ayakta sağlıklı bir Icardi gördük. Aslında bu da kafalarda biraz soru işareti yarattı. Böyle bir sakatlıkta bunları yapmak mümkün müdür? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi şöyle, <clears throat> genellikle bağ yaralanması, ön çapraz bağ yaralanması olduğunda <clears throat> dizin içerisinde bir kanama da meydana gelir ve dizde bir şişlik. Hatta bazen bu şişlik o kadar çok olur ki hastayı çok rahatsız eder. Biz dizin içerisine girip bir enjektörle, bir ponksiyon dediğimiz işlemle bu kanı boşaltıp hastanın veya sporcunun daha hızlı şekilde toparlamasını isteriz. Bu ödemin gerilemesi son derece önemlidir. Çünkü genellikle bu bir hafta 10 günlük bir süre zarfında bu ödem fizyoterapinin de desteğiyle geriler ve sporcu ameliyata hazır hale gelir. Çok erken, ki Icardi'de anladığım kadarıyla bu süreç bekleniyor şu anda. Çok erken şişlik ve kanamanın olduğu dönemde genellikle ameliyatı tercih etmiyoruz. Çünkü bağda bir gevşeme gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Enflamasyonun, ödemin, kanamanın azalmasını bekleyip dizin bu akut döneminin baskılanmasını bekledikten sonra cerrahiye hazır halde geldiğini düşünerek artroskopik girişimle dediğimiz gibi bu bağ tamiri yapılıyor. Bu süre şu açıdan önemli. Bir kere siz bu dönemi ne kadar az hareketle ve istirahatle geçirir iseniz, bunun oturmak, ayakta kalmak, yürümek gibi yaşamsal günlük fonksiyonları düşünürseniz, bunları siz hızlı bir şekilde Icardi örneğinde olduğu gibi yapar hale gelirseniz bu şişlik ve ödemin gerilemesi biraz uzun sürüyor. Böylece ameliyata olan süreç biraz uzamış oluyor. Bu birinci handikap. İkincisi, böyle yaralanmalarda kemik ödemi dediğimiz bir durum da söz konusu oluyor. Yani diz döndüğünde bu bağ ve menisküs yırtılırken kemikler de birbirine çarparak kemiğin içerisinde bir miktar ödem. Aslında bu ödem olarak söylense de bir tür bir kırık çatlak gibi düşünebilirsiniz.
Bu da genellikle olan bir durum. Eğer böyle bir durum varsa da sporcunun ayakta bunun üzerine yük vermesi, buradaki bu iyileşme sürecini, kemikteki iyileşme sürecinde bir miktar gerileteceği için normalde önermiyoruz. Hani bu tip durumlarda genelde bir koltuk değneğiyle hastanın o dize, o bacağa minimum yükle günlük yaşamsal aktivitelerini sürdürmesi, beraberinde fizyoterapiyle bir an önce ödemin, kanamanın azaltılarak sporcunun hazır hale getirilmesi gerekiyor. Çok nadiren, çok nadiren bazen bu ödeme ve kanama bazı hastalarda ve sporcularda az olabiliyor. Yani çok az olabiliyor. Ben çok az olduğunu da gördüm. Belki Icardi'de böyle bir durum var, bilmiyorum. Hani ödemin kanaması belki çok az, o yüzden mi böyle bir duruma izin verildi veya kendisi kendini rahat hissetti. Çünkü bu ödemli ve şiş dönemde genelde sporcu bu tip hareketleri rahat kendisi de yapamaz istese de. Çünkü ağrısı olur. Yani hem sporcu kendisi yapamaz hem de dediğim gibi az önce bahsettiğim olumsuzluklara yol açtığı açısından bunların yapılmaması gerekmektedir.
Hocam son olarak da çok kısa sizi yakalamışken şunu da sormak istiyorum. Icardi'nin iyileşme süresinin ardından ki süreç nasıl ilerleyebilir? Yani bu süreç biraz sıkıntılı mıdır? İyileşti, sahalara döndü ama eski Icardi olarak dönebilir mi yoksa bu performansı yakalaması yine bir süre mi alır?
Şimdi şöyle, gerçekten bir süre alıyor. Yani öyle hemen işte 5. ayda, 6. ayda çıkıp tamamen %100 tam eski performansına sporcunun dönmesi güç oluyor. Bu biraz daha zaman, bazen 8. aylara, 1 yıla kadar, tabii kişisel farklılıklar da söz konusu, kabaca söyleyebilirim, bir zaman alıyor. Tabii burada ameliyat kadar rehabilitasyon sürecinin de doğru geçiriliyor olmasının son derece önemi var. Şimdi bu bağ öyle bir bağ ki önemli iki tane aslında görevi var. Bir tanesi işte tibia dediğimiz alttaki kemikle dizimizdeki femur dediğimiz üstteki kemik arasındaki öne doğru kaymayı engelliyor. Birinci fonksiyonu. Bir de bunlar arasındaki rotasyonel stoplamayı sağlıyor. Yani dizin dönmesini de içe ve dışa engelliyor. Şimdi bu bağı siz yerine koyduğunuzda bu fonksiyonlar evet belli bir, atıyorum işte 3 ay 4 ay sonra belli bir fonksiyona geliyor ama bu bağın sadece bu görevi yok. Bu bağın üzerinde özel reseptör ve algaç dediğimiz dizin pozisyonunu algılayan özel reseptörler var. Ve bu reseptörler beyine dizin pozisyonu ile ilgili bilgi gönderiyor. Ve beyin de bu pozisyon algısına göre oradaki etraftaki ilgili kasların gevşemesini, kasılmasını senkronize ediyor ve düzenliyor.
İşte bu reseptörlerdeki algaçların eski haline gelmesi daha uzun zaman alıyor. Ve bunlar tam olmadan, tamam dizde ödem şiş yok, dizin kuvvetini de kazandık, hadi 3 ay 4 ay sonra ağrısı sızısı da yok sporcunun, çıksın takımlı antrenmanlara, maçlara çıksın gibi bir durum söz konusu olmuyor. Çünkü neden? Sporcu genellikle dizini tam diğer dizi gibi, kendisi gibi tam hissetmiyor. Bunun da ana sebebi bu bağın üzerindeki bu reseptör ve algaçların eski henüz işlevlerinde olmamaları. Bunların tekrar eski fonksiyonlarına gelmesi için daha uzun bir zamana ve rehabilitasyon sürecine ihtiyaç var ki burada önemli risklerden bir tanesi tam hazır olmadan sporcu saha dönerse dizi tekrar dönebilir ve yeni bir aynı dizde ön çapraz bağ yaralanması veya menisküs yaralanması gibi başka yaralanmaları da siz kolaylaştırmış durumda olabilirsiniz. Bu yeterli rehabilitasyon sürecini ve bağın ve oradaki algaçların, reseptörlerin eski haline gelmesini beklemeden sporcuyu sahaya sürerseniz.
Hocam çok teşekkürler aktardığınız bilgiler için. İçerisinde çok kritik bilgiler vardı. Bizler için de, yani bu mesleği yapanlar için de sürekli bu sakatlıklarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Çok önemli bilgiler aktardınız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Cengiz Dinç bizlere aktardı. Tabii biz sürekli bu sakatlıklarla acaba nasıl olur, nasıl gelişiyor? Ben biraz ilgiliyimdir. Daha açık videolarını da izlerim, ameliyat videolarına da bakarım ama hocanın söylediği o reseptörler kısmı çok dikkat çekiciydi. Bundan sonraki bu sakatlıklar kısmında da benim biraz algılarımı açtığını söyleyebilirim. Çünkü dün herkes şunu konuştu. Çapraz bağı koptu. Menisküsünde bir hasar tespit edildi. Ama şu anda saha içerisinde üçlü çektiriyor. Acaba hani beklenenden daha erken de dönebilir mi umudu da biraz yaratıldı kamuoyunda, sosyal medya üzerindeki yazışmalardan. Onun için özellikle biz de merak ettik. Nedir, nasıl olur, böyle biri bu aktivitelerde bulunabilir mi diye. Milli takım eski doktor Cengiz Dinç bizleri bilgilendirdi. Çok da teşekkür ederiz. Çok da açıklayıcı oldu. HT Spor muhabiri Çağatay Çelik de şu anda hazır. Galatasaray'a dair son gelişmeleri kendisinden alacağız ve aynı zamanda Icardi'nin son durumunu da kendisine soracağız. Çağatay hoş geldin.
Hoş bulduk Deniz Biricik, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Hem Galatasaray'daki son durumu senden dinleyelim. Takımdaki atmosfer nasıl, hem de Icardi en çok merak edilen konulardan biri. Icardi'nin son durumu nedir? Biraz önce senin yazdığın haberi de ekrana getirdik ama detaylar sende, daha fazla detay senden alalım. Söz sana bırakayım.
Deniz Biricik, Galatasaray milli maç arasına lider girmişti ve Okan Hoca milli maç arasında takıma 4 günlük izin verdi. Sarı Kırmızılılar Cuma günü toplanacak. Tabii bu duruma Latin Amerika kökenli oyuncular 1-2 günlük esneme durumları olabilir ve tabii ki de milli takımlarına giden oyuncuların da milli takımlarından sonra Galatasaray'daki çalışmalarına döneceğini ifade etmekte fayda var. Cuma günü hazırlıklar devam edecek. Okan Buruk da şu anda kendisi bir yöneticiyle birlikte İtalya'da bulunuyor. İtalya'da tatilini değerlendiriyor. Aynı zamanda burada da bazı temaslarda bulunacağı bilgisini de izleyicilerimizle paylaşabiliriz. En çok merak edilen konu ise Mauro Icardi'nin ne zaman ameliyat olacağı. Bilindiği gibi Mauro Icardi uzun yıllar Inter'de forma giymişti. Devamında PSG'de ve nihayetinde Türkiye'de oynadı. Icardi takım arkadaşlarından, eski takım arkadaşlarından, Galatasaray'daki takım arkadaşlarından bu sakatlığı yaşayanlarıyla görüştü. Özellikle Nicolo Zaniolo gibi, Neymar gibi isimlerle çapraz bağ sakatlığını görüştü ve bu konuda uzmanlara dair bilgiler aldı ve büyük ihtimalle Roma'da bir ameliyat geçirecek. Roma'da sporcu sağlığı konusunda, spor cerrahlığı konusunda uzman bir klinik ön plana çıkmış durumda. Icardi'nin dizinde bir kemik ödemi bulunuyor. Bu ödem giderildikten sonra ameliyat masasına yatacak, daha doğrusu bıçak altına yatacak Icardi. Vücudundaki bir başka tendonlardan bir kısmı alınarak diz bölgesine, dizdeki çapraz bağlara bir cerrahi müdahale gerçekleşecek. Bu cerrahi müdahalenin daha sağlam olması adına dizindeki kemik ödeminin ve kanamanın bitmesi bekleniyor. Bunu ifade edebiliriz. Ancak kendisi burada dünya ünlü bir doktor olan ve sakatlıkları minimum seviyeye indirmesiyle meşhur olan bir İtalyan cerrahla birlikte karar kılmışa benziyor. Çok büyük ihtimalle Icardi bir hafta 10 gün içerisinde İtalya'ya, Roma'ya giderek bir operasyon geçirecek ve yine fizik tedavi süresinde fizyoterapisini de Roma'da bulunacak. Tabii burada Galatasaray Kulübü'nün yetkilileri de Icardi'ye özgürlük tanımış durumda. Çünkü Galatasaray'ın sağlık sponsoru da bulunuyor bu hastanenin. Icardi'ye özel bir izin verilmiş durumda. Ancak Galatasaray Kulüp Doktoru Yener İnce de Arjantinli futbolcu hem ameliyat esnasında hem de sonrasında eşlik edecek diyebiliriz. Yani Yener İnce'nin de bir ayağı İtalya'da olacak. Tabii burada Amerika ve Arjantin gibi iki ülkenin de halen kesinleşmiş değil, ancak oralarda bulunma ihtimalinin de düşük olduğunu ifade edebiliriz Deniz Biricik.
Çağatay Çelik teşekkürler. HT Spor muhabiri Çağatay Çelik Galatasaray'a dair son notları aktardı. Tabii haberimizde de verdik. Icardi'nin ameliyat olma süreci başladı.
Kesin değil mi?
Evet.
Yani çapraz bağ kopmuş. İkna edemiyoruz ya insanları.
Şimdi şöyle dün
Çapraz bağ kopmamış falan diyen bir zevat var ya.
Nasıl çıktı zıpladı falan.
özellikle maçta üçlü çektirmesinin ardından ya çapraz bağı kopmuş bir insan nasıl yürüyebilir? Bu hareketleri yapabilir mi?
Hemen anlatayım.
Hemen bunlar konuşulmaya başladı.
Yürüyor, yürünüyor.
Biz de dün milli takımlar eski doktoru Cengiz Dinç'i bağladık.
Ameliyat olana kadar.
Kendisinden görüşlerini aldık. Yani öyle bir havaya giriyor ki hemen ya kopmadı aslında ya Galatasaray Spor Kulübü'nün açıklaması var.
Abi öyle bir şey olabilir mi? Bu arada benim 7 senedir kopuk. Gördüğün gibi gelebiliyorum stüdyoya ve hiç hayatımda hiç koltuk değneği kullanma.
Ani hareketler yapamıyorsun sanırım.
Abi halı saha maçı bile yapıyorum. Bunun çeşitleri var. Muhtemelen üst bacak kası çok kuvvetli bir adam. O da yani futbolcu olmasından mütevellit değil.
Yani.
Bazı futbolcu grubunun da öyle. Mesela ben doktora MR'a girdiğimde doktor MR'a aldı, böyle film gibi bir sahne yaşadık. Allah Allah diyor. Bir MR'a bakıyor, bir bacağıma, sen bir daha yat bakayım dedi. Ön çekmece kontrolü derler böyle bacakla ilgili. Tekrar şey yaptı. Dedi ki elinde bu MR olmasa senin çapraz bağın koptu demem dedi bana mesela. Ben bırak yani Icardi yine sahaya çıktı. Ben ertesi gün Bodrum'a tatile gittim.
Heh.
Yani bacak önce bir şöyle oluyor tabii. Yani hayatımda ilk defa acıdan bayılma hadisesi, mide bulantısı hadisesini o şeyde yaşadım yani çapraz bağda.
Bir ödem yapıyor.
Ameliyat olduktan sonraki kısmı biraz daha zor bir süreç galiba.
O daha yorucu. Yani hani Icardi nasıl koltuk değneksiz ön çap ya Allah Allah olur mu öyle şey ya? Ben diyorum bak ben kullanmadım mesela ki adam futbolcu. Hani ben halı saha topçusuyum, adam profi. Olabilir bu kas grubu onun kuvvetiyle şeyle ilgili. Mesela çok klişe başka bir şey daha vardır. Çapraz bağ kopanların böyle dizi hafif öne atar derler. Benim hiç atmadı. Bayağı koşuyorum, yürüyorum falan.
Peki bir zorluk yaşamıyor musun?
Hiç yaşamıyorum. Yani fizik tedavi aldım.
O zaman Icardi bir iki hafta
Benim bir kere arkadaşımın
<laughs> Benim
<laughs> öyle bir
kopmuştu, çok zor.
burada evet kıyas olarak benim alacaksın Deniz.
anlattı ki bir iki haftaya geliyor gibi anladım ben.
Evet yani
Hani milli ara sonrası Icardi hazır.
Icardi dönüyor.
Icardi erken dönsün diye artık beni referans alacak. Hani oynayabiliyorlar sonuçta diye. Öyle bir şey değil ama çapraz bağla oynayan futbolcu bile var. Yani çapraz bağ olmayan futbolcu bile var. Tabii bu Icardi için geçerli değil çünkü önemli bir golcü, kuvveti, dizi çok önemli ve lazım.
Tabii. Menisküsünde de bir yırtık vardı.
Evet.
İkisi bir arada.
Zaten çapraz bağ gidince otomatikman menisküs de hasar gördüğü için onlar birbiriyle böyle yapışık kardeş, yani doktor bana öyle söylemişti.
Evet.
Ben şimdi burada uzman gibi de konuşmayayım da. Yani neticede gördüğünüz gibi ikna olduysanız eğer adamın çapraz bağı kopmuş.
Yani Roma'da ameliyat olacak artık.
Yani istemeyenleri ameliyathaneye de alabilirsiniz. Yani saçma sapan bir futbol kültürü ortamımız var. Bence bugün de bunu
Onun daha devamı da var bu arada.
ne gibi?
Yani sakat değil aslında, birkaç ayı Arjantin'de geçirmesi gerektiği için vesaire vesaire.
Ha.
Ya <laughs> bunu hangi patrona yutturabilirsin abi be?
Ya biraz pembe dizi gibi
Abi
Öyle hemen.
hikaye oluyor.
çok ciddi bir şey oldu zaten. Bizim olayın bence bugünün yani konu özeti, ister Fenerbahçe'ye gir ister Beşiktaş'a gir. Bu şey gibi dejenerasyon ya da abartı mı dersin ne dersen de bugünün konusu bu zaten. Herhangi bir olayı nesnel kendi gerçekliği içinde değerlendiremiyoruz.
Normal konuşamıyoruz, evet.
Yok yani. Icardi yürüyor, yürüsü o zaman öyle bir şey yok. Yani şey gibi fıtığa diyorlardı ya şey, neyse hadi girmeyeyim tamam.
İsterse oynayabilir.
<laughs> İstese neydi o? İstese yürüyebilir evet.
Yürüyebilir.
İstese yürüyebilir.
Cem Yılmaz filmi.
Özellikle sakat, yani ameliyatın ardından iyileşme sürecinde dün işte Sayın Doktor da anlattı. Dizdeki o reseptörler tekrar, yani oradaki dizin konumunu beyne iletiyorlarmış. Onun tekrar eski verimliliğini alabilmesi <clears throat> sürüyormuş zaten. Ameliyat sonraki süreç daha da biraz zorluymuş. Hani hemen ameliyat oldu, ertesi gün sahalardasın, öyle bir
Çok zor.
Tabii.
şey yok.
Ben de o yüzden ameliyat olmamıştım işte. Yani YouTube'a yeni başladığım için bir enerji ve şey gerekiyor, mesai gerekiyor diye. Ben de kendimi Icardi'yle kıyaslıyor gibi oldum da yani futbolcu için zor bir iş. Yani ve bu kaçıncı çapraz bağ bu sene Avrupa futbolunda, onu konuşmak lazım.
Evet.
Çok ciddi bir sakatlıklar ve riskler barındıran bir şey.
Ama geliyorum dedi sanki.
Evet, bir yorgunluk da vardı.
Icardi'nin sakatlığı.
Sahanın içinde onu gösteren vücut dili de vardı. Ama mesela şimdi burası tevatür kısmına girecek olursak, yani bana mesela o zamanlar böyle metafiziksel abiler ve metafizikle uğraşan bazı insanlar duygu yoğunluğumu tartmak istemişlerdi ve duygusal travmatik bir dönemden geçip geçmediğimi sormuşlardı. Ben de geçiyordum bu arada.
Hmm.
Yani alakalı olduğunu söylediler.
Alakalı mı diyorsun? Ha, olabilir.
Burası tevatür dedim ya, tevatür tarafı burası olduğunu söylediler.
Evet, doğru.
Yani herkesin bir hayatında Van'dan ara dönemi oluyor biliyorsun. Öyle dönemlerde sıkıntı olabiliyor. Önemli olan buradan sağlıklı dönmesi. Önemli olan buradan güçlü dönmesi. Sağlıktan kasıt hem mental sağlık hem fiziksel sağlık. Oradan güçlü dönmesi önemli. O desteği de ver.
Zor bir haftaydı.
Moral gecesi yaptılar resmen. Yani Galatasaray'da Rams Park'ta.
Evet.
Onun karşılığını verecek bir oyuncu bence zaten.
Peki Icardi'sizlik Galatasaray'a nasıl yansır, nasıl etkiler? Aslında buradan başlamak istiyorum.
Çok özür dilerim, şunu ekleyeyim.
Lütfen.
Şeyde görmüştüm. Yurt dışı kaynaklı bir haber. Guardian'da görmüştüm. Paul McInnes analiz ediyor. Geçen sezon bile Avrupa'nın 5 büyük ligindeki futbolcular toplam 90 bin gün sahalardan uzak kalıyorlar. Ve sakatlıkların toplam bedeli 732 milyon euro. Yani kayıp bu kadar kıymetli. İşte Rodri'den sonra zaten bu işler çok tartışılmaya ve konuşulmaya başlandı. City'nin en önemli oyuncusu olduğu için. Geçen seneyi bile Dünya Kupası'na bağlamışlardı. Bu rakamın bu kadar yüksek olması ya da bu kadar fazla günün kaçmasını Dünya Kupası etkisi olarak yorumlamışlardı.
Hı hı.
Şimdi de yoğun yine maç takvimi, Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatı vesaire diyerek çok sayıda oyuncunun sakatlandığını söylemek lazım.
Peki nasıl etkilenir Galatasaray?
Herkes iyi.
Galatasaray nasıl etkilenir? Tabii ki olumsuz etkilenir. Yani bunu konuşmaya gerek yok. Çünkü Icardi'nin varlığı sadece fiziksel bir varlıktan ibaret değil. Yani Icardi'nin sahanın içinde yer aldığı her dakika, yer aldığı her şey taraftar için umut demek, takım için hava demek. Zaten bu yüzden de kötü gittiği maçlarda olsa dahi Okan Buruk zaman zaman Icardi'yi oyunda tutuyordu. Hatta bunu kendisiyle ve yardımcılarıyla konuştuğumuzda oyuncu değişiklikleri sadece kötü oyuncu çıksın yerine daha iyi hisseden bir oyuncu girsin değil. Bazı oyuncunun varlığı takım içindeki total enerjiyi etkilediği için onu orada tutarız, kötü bir gün geçiriyor olsa bile demişlerdi. Icardi o açıdan çok kıymetli bir oyuncuydu. Golcülüğüne zaten laf söylenemez. Özellikle Osimhen Icardi birlikteliğiyle ilgili beraber Okan Buruk şapkadan yeni bir tavşan da çıkarmıştı ve o iyi bir tavşandı. Yani üçlü oynamak, orta saha merkezli ya da savunma gücünü arttırıcı bir çift forvet sistemi kıymetliydi. Biz ona ne diyorduk? Emniyet kemeri geçirilmiş bir üçlü gibi bir oyun tercih ediliyordu. Çok da kıymetli bir şeyi kaybetti. Rüzgarı kaybetti Galatasaray tabii ki. Bu önemli.
Tabii sıcak bir gelişme var. Arjantin basını Mauro Icardi ile ilgili bazı iddialarda bulundu. Bu konuyu da HT Spor muhabiri Çağatay Çelik'e soracağız. Aslı astarı nedir? Çünkü bilgiler kendisinde. Çağatay, hoş geldin tekrar.
Deniz Biricik, iyi yayınlar.
Evet, sıcağı sıcağına tekrar seni bağladık. Son durum nedir? Bu iddialar gerçeği yansıtıyor mu? Bilgiler sende, seni dinleyelim.
Galatasaray şu anda Mauro Icardi ile ilgili bir açıklama yayınladı zaten Deniz Biricik. Bu iddialar gerçeği yansıtmıyor. Mauro Icardi şu anda Arjantin'de bulunan bir evinde dinlenme halinde. Gerçeğe yansıtan kısımlar şunlar, hakkında herhangi bir yakalama kararı bulunmuyor. Wanda Nara ile ortak kullandıkları bir eve Wanda Nara'nın girmesini engelledi yönünde. Bunun gerçeği yansıttığını ifade edebiliriz. Mauro Icardi çocuklarını Wanda Nara'dan alarak İstanbul'a gelmek istiyor. Francesca ve Isabella adındaki iki çocuğunu Arjantin'den Türkiye'ye getirmek niyetinde ve şu anda zaten kendisi de sezonu kapadığı için Arjantin'de bulunuyor. Wanda Nara ile bu konuda aralarında bir sürtüşme yaşanıyor. Ancak kendisi hakkında herhangi bir gözaltı ya da yakalama kararı bulunduğu iddiaları tamamen gerçek dışı. Zaten Galatasaray da konuya dair bir açıklama yaptı. O açıklamayı da arkadaşlarımız birazdan sizlerle paylaştıracak. Ben hemen okuyorum. Galatasaray Kulübü'nün resmi açıklaması şöyle. Profesyonel futbolcumuz Mauro Icardi hakkında ortaya atılan spekülasyonlar gerçeği yansıtmamaktadır. Oyuncumuz Mauro Icardi Arjantin'deki evinde istirahat etmektedir. Sporcumuzu yıpratmaya yönelik yapılan bu haberlere itibar edilmemesi önemli rica olunur. Tekrar söylemekte fayda var.
Mauro Icardi hakkında herhangi bir yakalama ya da gözaltı kararı bulunmuyor. Bunlar spekülasyonlar. Arjantin basınında çıkan haberler de sadece Wanda Nara'nın ortak kullandıkları eve girmesine izin vermediği için Mauro Icardi'yi şikayet ettiği yönünde.
Çağatay Çelik, teşekkürler. Sıcağı sıcağına hemen seninle bağlantımızı gerçekleştirdik ve Galatasaray Spor Kulübü'nün de açıklaması şu anda ekranlarda. Profesyonel futbolcumuz Mauro Icardi hakkında ortaya atılan spekülasyonlar gerçeği yansıtmamaktadır. Oyuncumuz Mauro Icardi Arjantin'deki evinde istirahat etmektedir. Sporcumuzu yıpratmaya yönelik yapılan bu haberlere itibar edilmemesi önemli rica olunur açıklamasını yaptı. Hem Galatasaray'ın açıklamasını hem de muhabir arkadaşımız Çağatay Çelik'in son bilgilerini sıcağı sıcağına sizlerle buluşturduk.